Bunun işin de bir ucu yok yani. Sevdiğiniz şeyleri toplarken e, bir sürü malzeme oluyor. Onlar çoğaldıkça artık yan taraf depo gibi kullanmaya başladım. E, oturup kalkacak yer kalmadı çünkü. Daha sonra burayı açtık. E, burada böyle vakit geçiriyorum. Boş zamanlarımda bu işle uğraşıyorum. Bu iş dinlendiriyor beni. Tabii son yıllarda müthiş bir ilgi var. E, aşağı yukarı bir sekiz dokuz yıl önce mesela Konya'da mezatlar yapılıyor. Daha önce tek yerde mezat yapılıyordu. Şu an e, aynı gün içinde beş altı yerde farklı yerlerde mezatlar yapılıyor. İnsanların ilgisi büyük. E, kimi kesim bunu e, bir gelir olarak yapıyor, ticaret amaçlı yapıyor. Kimisi beğeniyor yapıyor, hoşuna gittiği için yapıyor. Ama herkes evinde eski bir şeyler bulunduruyor. Yani mesela antika e, olan şeylere e, gücü yetmeyenler evde kullanabileceği bir malzeme istiyor. Hani eski görünsün ama yeni olsun, kullanayım diye. Mesela şurayı gösterebiliriz. Bunlar yeni üretim e, plakçalarlar. Gramofon modeli verilmiş ama bunlar yeni. İnsanlar evinde bunu rahatlıkla kullanabiliyorlar. Her branşın kendine göre merakları var. Mesela e, kimileri eski saatlere merak sarıyor. E, bunu e, aldığı zaman çok satmak istemiyor kendi merakı olduğu için. Kendi hoşuna gittiği için koleksiyon yapıyor. Bunlar gizli gizli biriktiriyorlar yani. Ama ticari amaçlı olduğu için niye rağbet çoksa o çok çal-, e, satılıyor. Onun piyasası daha e, hareketli oluyor. Mesela az önceki gösterdiğimiz plakçalarla insanlar evlerinde rahatlıkla kullanabildiği için çok satılıyor. Ama bugün bir hani Osmanlı kılıç, Osmanlı bir eski tüfek, bunu insan evinde e, hani merakı yoksa, antika işiyle uğraşmıyorsa sırf dekor için bulundurmak istemiyor. Ama plakçalarla daha çok diğerlerine göre. Şimdi e, piyasada e, eski eserlerin yenileri de yapılmaya başladı. Her şeyin aynı, birebir aynısını yapıyorlar. Yeni modeller var, benzetmeler var. Ama dediğim gibi insanların merakına göre e, biriktiriyorlarsa, eğer merak varsa daha çok Osmanlı, daha eskiye yönelik şeyler. Antika eşyanın değeri nadiratına göre belirlenir. Yani bunun bir standart fiyatı yoktur. Yeni üretim olmadığı için yani nadiratına göre belirlenir. Mesela size şöyle göstereyim. İşte anlamayan birisi için bu sıradan bir bakırdır. Ama bu e, anlayan, bilen, merak olan birinin eline geçerse şuradaki mühür bunu değerli kılar. Yani insanın merakına göre değeri değişir. Bu siz e, sizin gözünüzde küçük bir e, objedir. E, misal veriyorum, işte yüz lira vermezsiniz. Ama benim için çok kıymetli bir malzemedir. bin lira veririm. Yani bu kişinin e, kendi belirlediği değerdir. Yani pazarlama stratejisinden ziyade e, yeni yetişen nesli bu işi aşılamaya çalışıyoruz. Eskiye biraz merak olsun diyoruz. Şimdi çocuklara bakıyoruz, hepsi dijital yani bilgisayardan, internetten, telefondan kafasını kaldırmıyor. Yani bu işleri öğrensinler, atalarının kullandığı malzemeleri görsünler istiyoruz. Şimdi hani biz zamanında küçücük bilyalarla oynuyorduk veya gazoz kapaklarıyla oynuyorduk. Onlarla mutlu oluyorduk. Ama şimdi çocuğa elli milyarlık telefon alıyorsun. üç ay sonra yenisi çıkıyor, ondan mutlu değil. Yani o yüzden e, ticaretten ziyade görsünler. Yani bir şey alıp satmak önemli değil. Gelsinler, görsünler, dinlesinler, baksınlar.
E, ticaret her zaman olur zaten. Ya az önce söylediğim gibi yani nadir olan her şey ilginçtir. Yani hayatında ilk defa görüyorsanız, ilk defa elinize geçtiyse sizin için kıymetlidir. Yani bu işe merak olan insanlar için bit pazarları var, antika pazarları var. Ya da sosyal medyadan mezatlarımız var. Gelip katılırlarsa, görürlerse merak olan insanlar her zaman bekleriz. Ee, yani herkesin içinde eskiye bir merak var, eskiye bir özlem var. Sadece bunları dışa vuracak bir ortam bulamıyorlar. Öyle bir ortamımız var. İstedikleri zaman gelebilirler.